Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben.
Bromlar selam. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Yine cehennemin sıcağından kopmuş gelmiş bir günle birlikteyiz. Dostlar çok sıcak olduğu için videoda mallıklar vesaire şeyler olabilir ama çok kafanıza takmayın. Bugün cidden güzel bir video ile karşınızdayım. Dostlarım bugün sizlerle birlikte arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz düşük sistem gereksinimli online serimizin 4. ve 5. mini videosuyla karşınızdayım. Baktım ki dostlarım kanalda çok fazla izleniyor ve çok fazla beğenilmiş. Ben dedim ki neden bir tane daha yapmayayım yani, değil mi? Kesinlikle amacım fazla para kazanmak değil. Dostlarım cidden eğer ÖSYM, YKS'ye aslında ikisi de aynı şey, girdiyseniz stres seviyenizi en aşağı indirecek ve eğlence seviyenizi doruklara çıkartacak mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bu arada videoya başlamadan önce çayını kahveni almayı unutma. Çünkü ben çayımla birlikte sana anlatıyorum. Kanka çok fazla da video uzatmaya gerek yok aslında. Videonun içinde konuşur eğleniriz. O zaman videoya geçmenin vakti geldi gibi kanka. Bizim tarzımızla intromuz gelsin o zaman. Let's go.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah.
Tabi böyle bir listede iki boyutlu dövüş oyunu, hatta güzel grafiklere sahip bir oyun göstermesem olmazdı kanka. İlk oyunumuz Brawlhalla. Dostlarım gerek oynayışıyla olsun gerek de düşük boyutuyla mükemmel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Oynayanların da oldukça fazla beğendiği, ben de dahil olarak 7 karakter sizlere sunmakta dostlarım oyun ve ardından da çok fazla kilitli karakter bulunmakta. Tabii ki de oynayarak bunları açıyor ve farklı farklı karakterlere sahip olabiliyorsunuz. Birçok platformda iki boyutlu bir şekilde oynayabileceğiniz bu dövüş oyununu ister tek başınıza isterseniz arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bunun dışında dostlarım oyunda çok fazla refleks gerektirdiğini ve öğrenilen kombolarla birlikte de oyunun fazla fazla eğlencesine eğlence kattığını söyleyebilirim. Ve farklı karakterlerden tutun her karakterin kendine özel savaşma taktiği olduğu için de dostlarım oyunda mükemmel bir eğlence modu bulunmakta ve mükemmel bir şekilde zaman harcayabileceğiniz bir oyun ortaya çıkmakta dostlarım. Yaz aylarında evde canınız sıkılıyorsa, arkadaşınız yoksa veya arkadaşınız varsa hiç fark etmez. Tamamen tüm zamanınızı bu oyuna harcayabileceğinizi söylüyorum. Ve bir sonraki oyuna geçiyorum kankam, kendine iyi bak. İkinci oyunumuz Darwin Project gibi bir güzel bir oyun olmasaydı olmazdı dostlarım. Aslında Darwin Project'teki dostlarım asıl olay kıyametten sonra kalan 10 kişi birbiri arasında hayatta kalmaya ve ölümüne savaşmaya başlıyor. Oyunda yaptığınız asıl amaç dostlarım düşmanlarınızı öldürmek için tuzaklar kurabiliyor. Kendinize ait farklı yöntemler geliştirip farklı oklar, farklı baltalar, farklı silah aletleri yaparak dostlarım rakiplerinizi elemeye çalışıyorsunuz. Tabii ki de bunların dışında dostlarım kendinizi geliştirmeniz ve hayatta kalmanız gerekiyor. Aksiyonun ve maceranın bir arada bulunduğu bu oyunu sizlere öneriyorum. Aynı zamanda da kanka grafikleriyle ve oynanışıyla da mükemmel bir oyun olduğunu söyleyerek bir sonraki oyuna adımımı atıyorum. Brom buraya kadar da videoyu izlediysen ve çayını içerken de hiçbir şekilde sıkılmadıysan kanka bir videoyu beğen, bir yorum at, bir like at, bir bildirimleri aç, yani bir şeyler yap. Hadi ben de geçtim oyuna kanka, diğer oyunu anlatayım. Listemizdeki 3. oyun bir savaş oyunu. Bence bu listede bir savaş oyunu yakışırdı kanka. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum, yorumlarda belirt. Kanka Heroes and Generals'ı sizlere göstermesem olmazdı. Dünyada 15 şehri ilk ele geçiren kazanmakta. Ve bu şehri ele geçirirken de tabii ki de farklı kişilerin ele geçirmesiyle de birlikte kapışıyorsunuz. Tam anlatamadım orayı ama siz anladınız. İster yakın mesafe, ister uzak mesafe, isterseniz tanklarla savaşın. Tamamen size kalmış. Lakin dostlarım 15 şehri ilk ele geçiren kazanmakta Ve kardeşlerinizle yani ekibinizle birlikte de tüm dünyaya meydan okumaktasınız. Öldürdüğün her kişinin, yok ettiğin her tankın belli bir önemi var dostlarım. Savaşma şeklin veyahut da ilerleme hızın tamamen sana kalmış. Lakin en sonunda 15 şehri ele geçirirsen oyunu kazanmış bulunuyorsun. Kendine iyi bak dostum. Maceranda kolaylıklar dilerim ve bir sonraki oyuna geçelim. Kanka İstanbul'da bu kadar sıcak olması normal mi yoksa Adana'nın simülasyon versiyonunda mı yaşıyoruz? Anlayamadım. İnanılmaz bir sıcak var. Adeta beynin eriyor kanka. Dostlarım geldik dördüncü oyunumuza. Aslında bu listede en anlatılmaması gereken ve birçok kişinin bildiği Roblox dostlarım. 15 milyondan fazla oyuncusunun olduğu ve sürekli yeni bir map, sürekli yeni bir oyunun çıktığı Roblox'u dostlarım aslında anlatmaya hiç gerek yok. Uçsuz bucaksız bir evren olduğunu söyleyebilirim dostlarım. Zaten oynayanlar biliyordur. Hiçbir şekilde durdurak bilmeyen, sürekli sürekli gelişmeye devam eden dostlarım. Hatta bilirsiniz Cyberpunk çıkmadan Roblox'ta çıkmıştı. O kadar söyleyebilirim sizlere. Oynarken sıkılmayacağınız, aynı zamanda da bolca zamanınızı harcayabileceğiniz bir oyun olduğunu söylüyorum ve kanka çok fazla da anlatmaya gerek duyulmayan bir oyun olduğunu söyleyerekten video like at, kanala abone ol, bir de Instagram adresim WHakan05 takip etmeyi unutmayın kanka. Biraz takipçimiz artsın yani, değil mi kanka? Hadi geçtim bir sonraki oyuna. Dostlarım listemizdeki son oyuna gelmiş bulunmaktayız. Kısa bir video olduğunu biliyorum lakin sizleri sıkmadan eğlenceli bir şekilde anlatmaya çalıştım ve son oyunumuz Unturned dostlarım. Bu arada Unturned hakkında güzel bir bilgi vermem gerekirse dostlarım, bu oyunu 17 yaşındaki Kanadalı Nielsen Sexton yapmıştır dostlarım. Bakın 17 yaşında adam Unturned'i yapmış abi. Biz ne yapıyoruz ya?
Bana bir 3-5 dakika müsaade edin çocuklar.
Evet, kısa bir motivasyon konuşmasının ardından dostlarım, oyundaki asıl amacınız aslında dostlarım zombilerden, ne kadar korkunç bir oyun olmasa da korku adlı geçen bu oyundan dostlarım hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Tam anlatamadım oraya. Kanada'da küçük bir kasabada hayatta kalmaya çalışıyor ve yaptığınız ekipmanlarla veyahut elinizde olan ekipmanlarla zombileri öldürerek hayatınızı devam ettirmeye, gelişmeye çalışıyorsunuz dostlarım. İster tek oyunculu ister çok oyunculu birçok platformda oynayabileceğiniz bu oyunu kesinlikle öneriyorum sizlere. Lakin biraz kanser olduğunu söyleyebilirim. Çünkü grafikler Minecraft'a benzediği gibi aynı zamanda da çok cringe grafiklere sahip bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Daha da fazla nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama kanka Discord sunucumuz olan Marjinal TF'ye gelmeyi unutma ki nasıl araya sıkıştırdım hemen. Bu yüzden seni o Discord sunucumuzda bekliyorum kanka. Açıklama kısmında linke ulaşabilirsin. Geçelim videonun sonuna. Selam tekrardan dostum. Nasılsın? Umarım iyisin. Umarım güzel bir video geçmiştir. Bir dakika. Bence güzel, aynı zamanda da çok çok hızlı bir video oldu. Eğer videoyu beğendiysen like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı falan filan onları yapmayı unutma. Sen zaten onları biliyorsun kanka. Instagram adresimde Hakan 05'e gelmeyi ve aynı zamanda da Discord sunucundan Marjinal Tayfa'ya gelmeyi unutma kanka. Hepsinin linkini açıklamada bulabilirsin. Umarım eğlenceli bir video olmuştur kanka. Ben şahsen eğlendim. Umarım sen de eğlenmişsinizdir. Çayını kahveni içerken de umarım sıkılmamışsınızdır. Stres seviyenizi düşürebildiysem ne mutlu bana diyorum. Ve bir sonraki eğlenceli, güzel, sıkıcı videolarda görüşmek üzere diyorum kanka. Videonun sonuna doğru montajlar kötüleşmiş olabilir. Lakin kusuruma bakma çünkü beynim eridi sıcaktan yani. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Diyecek başka da bir şey yok zaten kanka. O zaman falan filan Inter Milan. Hadi ben kaçtım yavru.
Annemi çağır.
Bırakın lan beni ibneler.
Bağcılar tehlike birimi. Artist olursan alırım façanı. Avradına yüz verdik ne oldu? Tının Ahmet'i Bağcılar Paris.
Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now.
5, 6, 7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.